Ben bana kayyum atayacak adamın alnını karıştırırım. Elini kolunu sallayan Afganlı ülkemizi kevgire çevirdi. Vatan namustur diyoruz. Namusumuz her gün ihmal ediliyor. 11 yıl misafirlik için fazla uzun süre değil mi? Ben bu konuyu niye gündeme getirdim? Türkiye tartışsın diye. Bana batan bir şey mi vardı? Sorumlu bir vatandaş olarak söyledim ben bunları. Halkın tercümanlığını yaptım ben bunları söylerken. Ben yabancı düşman değilim kardeşim. Bu ülkede yaşayan asli unsurlar var. Bu ülkenin Kürtleri var. Eşit vatandaş. Bu ülkenin Alevileri var, eşit vatandaş. Bu ülkenin Çerkezleri, Sünnileri, Türkleri, Yörükleri, Lazları. Bu ülkenin asli unsurları. Onlar benim eşit vatandaşım. Bir de sığınmacılar var. Ben sığınmacıların vatandaş olmasına karşıyım kardeşim. Siz karşı mısınız, değil misiniz? Soru bu. Ben bu halkın hislerine tercüman oldum mu, olmadım mı? Soru bu. Artık bu sığınmacılara bizim ödeyecek paramız da kalmadı, paylaşacak ekmeğimiz de kalmadı. Sosyal dengemiz bozuldu, ekonomik dengemiz bozuldu. Benim görüşüm bu. Ha, halk farklı mı düşünüyor? Vallahi bana gelen yüz binlerce yoruma bakarsan halkın %90'ı benim gibi düşünüyor. Ama birileri çıkıyor Tanju Özcan'ın ırkçı yaklaşımları, faşist yaklaşımları. Allah Allah! Ben hümanist bir adamım. Vatandaşımı düşünen bir belediye başkanıyım. Sorumlu bir belediye başkanıyım. Bana faşist ve ırkçı diyenleri kınıyorum. Onlar bizatihi vatan hainleridir. Bunları göndermek için elimden geleni yapacağım demedim mi? Demedim mi ey halkım? Benim bu sözlerime rağmen beni seçtiniz mi? Peki ben gereğini yaptım mı? Kestim mi yardımı? Ne oldu o zaman? Zıpladılar, nefret suçu işliyor bilmem ne dediler. Avrupa'da, Amerika'da kendi vatandaşına sağlık hizmeti niye bedavada yabancıya zamlı? Hiç bunları düşünüyor muyuz? Biz Avrupa'nın sığınmacı çöplüğü değiliz. İşte ben Amerikan emperyalizminin bu ülkeye verdiği kötülüklerin tartışılmasını istiyorum. Sığınmacılar meselesinin bir devlet politikası haline getirilmesini arzu ediyorum. Birileri Tanju Özcan'a dur desin diyor. Kim diyor? AK Parti'nin grup başkan vekili. Ne demektir bu? Ben ağaç kavuğundan mı çıktım? Ben sandıktan çıkıp geldim buraya. Birileri derken kime sesleniyorsun sen? Benim genel başkanıma mı sesleniyorsun? İl başkanıma mı sesleniyorsun? Onlara da, yoksa İçişleri Bakanı'na, Cumhurbaşkanı'na mı sesleniyorsun? Şu arada FETÖ'cüler bana saldırırken, bu hain şerefsizler inlerinden havlarken bir kez bile siz bizim belediye başkanımıza nasıl saldırıyorsunuz hainler diyemediniz. Ve şimdi diyorsunuz ki Birileri Tanju Özcan'ı durdursun. Ne yapsın? Tanju Özcan'a kayyum atasın değil mi? Vatansever olduğum için mi kayyum atacağım? Darbeci Amerika dediğim için mi kayyum atacağım? Beni kim durduracak? Kim kim? Onu söylüyorum. FETÖ'cülere karşı olduğum için ömür boyunca FETÖ'cüler bana hakaret ettiği için mi kayyum atacağım? PKK'nın ölüm listesine beni aldıkları için mi kayyum atacağım? Benim hangi terör örgüt üyeliğimle ne bugün ne geçmişte kol kola yürümüşlüğüm var kardeşim. Böyle fısıltılar geliyor Ankara'dan, kayyum atanacakmış. Hadi oradan, hadi oradan kardeşim. Milli iradenin tecellisiyim ben. Bana bu yola çık diyen halk, dur diyecek olan da halktır. Ben bana kayyum atayacak adamın alnını karıştırırım.